Ethem Genim'le Oto Hayat Köşesi'nin bu haftaki konusu yaya geçidi. Türkiye'de bir yaya geçidi kültürü ne yazık ki yok. Olanlar da yani yaya geçitleri de yanlış yerlere kuruluyor. Birlikte E beşe çıkıyoruz ve korkunç gerçekle yüz yüze geliyoruz.
Bugün atladık otomobilimize ve İstanbul E beş karayolu üzerinde yer alan hatalı yaya geçidi oluşumlarını bulmaya gittik. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün resmi internet sitesinde yaya geçidi aynen şöyle tarif ediliyor. Yaya geçidi levhası, sürücülerin hızlarını azaltmaları ve kurallara uygun olarak karşıdan karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermeleri gerektiğini bildirir. Yayalar bu levhanın bulunduğu yerlerden güvenli bir şekilde geçebilirler. Şimdi hep birlikte E beş karayolu üzerinde yer alan mühendislik harikası yaya geçitlerine bir göz atalım.
Sevgili izleyiciler, Oto Hayat köşemizi bugün E beş karayolu üzerinde Bostancı Köprüsü'nün hemen önünde açıyoruz. Şimdi şuradan baktığımızda birçok tabela görüyoruz. İşte e, ağır vasıtalar, tırlar giremez, sahil yolu, İçerenköy, durak, elli metre kavşak ve öyle bir yerde bir e, yaya geçidi yapılmış ki, yani diyorlar ki e, sürücülere, siz buraya giriş süratinizde zaten herhangi bir uyarı tabelası yok. Çünkü neden yok? Aslında var ama öyle bir yerde ki yaya geçidinin hemen üstünde, yani sürücünün bu virajın içerisinde yaya geçidini daha önceden fark etmesi ve önlemini alması, hatta karşıdan karşıya geçen yayalara e, yol vermesi mümkün değil. Zaten karma karış bir trafiğin içerisinde bir de bunun üzerine yapılan yanlış yaya geçitleri e, yayaları hepten tehlikenin içerisine atıyor. Hadi gelin bakalım yayalar nasıl bir tehlikenin içerisinde hep beraber görelim. Bakalım şimdi iki tane yaya var. E, karşıya geçecekler. E, arkadaşlar bir dakika. E, şimdi biz buradaki yaya geçidinin yanlışından bahsediyoruz. Burası çok tehlikeli değil mi? Yani virajın içerisinde bakın işte,
Tehlikeli, evet.
değil mi yani?
Evet, tehlikeli, çok tehlikeli burası.
Evet.
Peki siz her gün burayı kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyoruz.
Kullanıyoruz, evet.
Peki siz de, size burada karşıdan karşıya geçerken yol veren araç oluyor mu hiç?
Med- Yok, hayır.
Binde bir yani, öyle bazen yani.
Bazen oluyor diyorsunuz.
Bazen.
Evet, bazen oluyor. Yani mecburen burada geçiliyor. Başka türlü geçecek şey yok yani buradan.
Evet e, sevgili izleyiciler, yanımda iki tane öğrenci arkadaşım var. E, bu yaya geçidinden kadınlar da geçiyor, çoluk çocuk da geçiyor, öğrenciler de geçiyor. Çocuklar bu te- yaya geçidi e, çok tehlikeli bir yerde yapılmamış mı?
Evet, çok tehlikeli bir yerde.
Evet.
Çünkü kadın, dediğiniz gibi kadın çocukla geçiyor. Her an araba çarpabilir. Orada yol da vermiyorlar. Yani yol verse dursa arkadan kaza da olabilir. Çok tehlikeli bir yer. Üst geçit olması gerekiyordu.
Şimdi hemen karşıdan buraya doğru gelen bir anne ve kucağında bir çocuk görüyorum. Bakalım işte tabii yani şu an trafik olmadığı için karşıya koşar adımlarla geçti. Şimdi biz grup olarak karşıya geçmeye çalışacağız. Bakalım bize yol veren olacak mı?
Evet, geçelim. Evet, gördüğünüz gibi e, grup halinde geçince mecburen durdular ama yani sabırsızlıklarını da e, göz ardı etmek mümkün değil. E, Bostancı'da üst köprünün hemen yanındaki bu yaya geçidi yayalar için çok riskli, hatta hayatlarını kaybedebilecekleri kadar riskli. Acilen buraya bir önlem alınması gerekiyor.
Avrupa'da ayağınızı yaya geçidine attığınız anda trafik kayıtsız şartsız durur. Bizde ise bırakın durmayı, hiç hız bile kesmiyorlar. Yaya geçidine hiç hız kesilmeden ortalama seksen kilometrelik süratle giriyor araçlar.
Bostancı Köprüsü'nden sonra başı büyük üst geçidinin e, Maltepe sahil yolu girişindeyiz. Az önce e, gördüğümüz yanlış yaya geçidinin bir aynısı burada da var. Aslında dünyada biliyorsunuz yaya geçitleri e, olması çok şart değil yayaların karşıdan karşıya geçmesi için. Orada sürücüler bir yayanın karşıdan karşıya geçeceğini anladığı zaman veya yolun kenarında durduğu zaman hemen durup yol veriyorlar. Hatta yaya karşıya geçmese bile sürücü önlemini alıyor ve yavaşlıyor. Bizde öyle bir şey olmadığı gibi bir de yaya geçitleri inanılmaz tehlikeli yerlerde. Yani sürücünün kör noktasında. İşte şimdi bir tanesini daha göreceğiz. Yaya geçidi, yani sürücülere burada bir yaya geçidi var uyarısını yapan tabela maalesef e, ters yöne bakıyor. Yani yayalara doğru bakıyor. Karşıdan gelen sürücünün bu tabelayı görmesi, bırakın görse de zaten yaya geçidinin hemen dibinde olduğu için durması mümkün değil. Durmaya kalksa arkadan gelen araçlarla çarpışacaktır. Bakın mesela şimdi bir otobüse bakın. Otobüs yatmış, yan vaziyette tam gaz yaya geçidine giriyor. Sürücü frene bassa içindeki yolcular camdan dışarı çıkacak. İşte böyle bir sorumsuzluk var. Yani yayaların can güvenliğini sağlayacak yaya geçidi, bırakın can güvenliğini sağlamayı, tehlike yaratıyor. Ve sürücüler de gördüğünüz gibi hiç yaya geçidine gelip gelmediğini farkında olmadan tam gaz geçip gidiyorlar. Şimdi ben de karşıdan karşıya geçeceğim ve mikrofonu saklıyorum. Bakalım ee, yol veren kimse olacak mı? Gördüğünüz gibi sürücüler e, geçiş üstünlüklerinin kendilerinde olduğunu düşündüğü için burada herhangi bir aracın durup da yol vermesi diye beklemek, inanın yaya geçidinde yaşlanırsınız.
Doğru düzgün uygulamalar yok mu? Elbette var. İşte onlardan biri. Uzun süre dolaştıktan sonra nihayet doğru bir uygulama bulabildik. Ancak bu alt geçitte de bir genel tuvalette rastlayabileceğiniz boyutta kötü kokular yükseliyordu. Kısacası yanlış her yerde, doğru olansa yanlışla kirletilmiş.
Evet, dedik ki e, yayalarımız daha güvenli bir şekilde alt yaya geçidinden geçmeli. Ancak bu yaya geçitleri de tuvalet olarak kullanılmamalı ki insanlar o kokudan rahatsız olmasın. Yollarımızın, yayalarımızın, sürücülerimizin, trafikte yaşayan herkesin daha güvenli olması için bu tür geçitler yapılırken standartlara, yani dünya standartlarına bakılmalı ve örnekleri oradan alınıp yapılmalı. Yoksa yapbozla yapılan tüm işlemler hem amacına uygun olmuyor hem de boşuna paralar harcanıyor. Milletçe öğrenelim, yarını yaşayalım.